Herkese selam arkadaşlar. Dikişe yeni başladınız ama masurayı nereye nasıl takacağınızı karıştırıyorsanız endişelenmeyin. Bu videoda alt mekiğe masura nasıl takılır adım adım göstereceğim. Videonun sonunda da basit bir dikiş nasıl yapılır onu da birlikte yapacağız. Öncelikle elimizdeki parçaları tanıyalım. Bu küçük silindir masura ipliği alt taraftan verir. Bu da alt mekiğimiz. Her makinede farklılık gösterse de mantık aynı. Burada gördüğümüz masura boş, yani ip sarılmamış. Bu masurada ise ip sarılmış. Eğer masura boşsa önce iplik saymamız gerekir. Masura nasıl sarılır? Detaylı anlatım için daha önce çektiğim videonun linkini bırakıyorum. Sağ taraftan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi en önemli kısım olan masurayı mekiğe yerleştirme kısmına gelelim. Görmüş olduğunuz iplik saat yönünün tersine bakacak şekilde yerleştirilmeli. Ardından ipliği şu küçük yuvadan ve çentikten geçiriyoruz. Bu kısımları size yakından göstereyim. İpin ucunu yaklaşık altı yedi santime kadar dışarıda bırakıyoruz. Mekiğin ucunda gördüğümüz bu çıkıntıyı mekik yuvasında gördüğümüz bu boşluğa yerleştiriyoruz. Sanki bir yapboz gibi parçaları birleştiriyoruz. Mekik yerine oturduğunda klik sesini duyacaksınız. Ardından bu kısmı kapatıyoruz. Bu gördüğünüz üst iplik. Şimdi volanı yavaşça elimizle tutarak aşağı doğru çeviriyoruz. Böylelikle iğnemizi indirerek alttaki ipimizi yukarı alıyoruz. Şimdi küçük bir kumaş parçası üzerinde test dikişi yapalım. Makinem sık dikiş ayarında, tansiyon ayarım iki buçukta dikişe başlıyoruz. Dikiş bittikten sonra iğnenin yukarıda olduğundan emin oluyoruz ve kolu kaldırıp kumaşımızı çıkartıyoruz. Makinamızın yanında bulunan ip kesme bölümünden ipimizi kesiyoruz. Eğer bu video işinize yaradıysa beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarda başka ne öğrenmek istediğinizi yazmayı unutmayın.